Sonra onların ardından namazı terk eden ve tutkularının, şehvetlerinin peşine düşen bir kuşak geldi. Ama bunlar azgınlıklarının cezasını ileride bulacaklardır. Ancak tövbe eden, inanan ve iyi iş yapanlar bunların dışındadır. Çünkü onlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın cennete, Rahman olan Allah'ın kullarına görmedikleri halde vaat ettiği Adn cennetlerine gireceklerdir. Onun verdiği söz mutlaka gerçekleşecektir. Biz Kur'an'ı senin dilinle kolaylaştırdık ki, sakınanları onunla müjdeleyesin ve inatçı bir toplumu da onunla uyarasın. Biz onlardan önce nice kuşakları yok ettik. Şimdi sen onlardan herhangi birini görebiliyor ya da onlarla ilgili herhangi bir fısıltı işitebiliyor musun? Umarım videom faydalı olmuştur. Sıradaki video hangi surenin tercümesi hakkında olmasını istersiniz? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun.